Örgücü Teyze kanalına hoş geldiniz. Hanımlar, bugün teyzeniz bir model yapmış ki, bir model yapmış ki, model diyor ki ben güzelim. Şuna bir bakın. Bir de o kadar kullanışlı bir model ki, bugün teyzeniz sizlere uzun lif modeli yaptı. Şimdi azıcık da olsa bir yakınlaştırmak istedim. Çünkü çok çok güzel. Ha çok da kolay. Herkesin yapacağı bir model. Bundan emin olun. Hem de çok kullanışlı bir model. Şimdi şuradan baştan başlayalım. Şöyle bir gösterelim. Şuradan bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on bir fıstıkla başlıyorsunuz. iki sıra örüyorsunuz. Şurayı göstereceğim. iki sıra daha örüyorsunuz. Sonra çiçekleri yapıyorsunuz. Bakın aralarında iki sıra var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra, yedi çiçekten bitiriyorsunuz. Ama aralarında iki sıra beyazınız var. Bittikten sonra iki sıra beyaz yapıyorsunuz. Gene şu ağzını yapıyorsunuz. iki sıra beyaz bitiriyorsunuz. Ondan sonra da kenarını da küçük de olsa size göstereceğim. Ama çok güzel, çok da kullanışlı. Yani öyle böyle güzel değil. Şöyle bir teyzeniz göstersin. Bugün hava çok yağmurlu. Çok aşırı yağmurlu. İnşallah bu yağmur bize bereket getirir, sağlık getirir. O yüzden kameram zaten kötüydü, iyice kötü gösteriyor. Teyzenizin kusuruna bakmayın. Şimdi Uğur Meleğimin hediyesini de şöyle bir koyalım. Tığımızı alalım. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Hamdolsun bu günlerimize. Şimdi hemen ipimizi tığımızı aldık. Bismillahirrahmanirrahim diyerek çevirdik. Dediğim gibi dışarı çok karanlık. Teyzenizin kötü kamerası zaten iyice mahvetti. Bundan on bir tane fıstık yapacaksınız. on bir fıstık. Fazla yapmayın. Şöyle teyzeniz on bir fıstık yapsın. Tekrar sizlerle beraber. Şimdi on bir tane fıstık yaptım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. on iki de kapattım. on üçü kapatmadan. Bakın şurada on bir fıstığınız var. on iki kapattım. on üçü kapatmadan hemen şuraya parmağımı koyduğum yere.
üç kere veya dört kere. Kendiniz nasıl şey yapıyorsanız, ama iki olmasın. iki çok zayıf görünüyor. Şimdi Allah şükürler olsun ya Rabbim. Hamdolsun bu günlerimize ya Rabbim. Şimdi teyzeniz böyle başa getirsin. Siz de getirin, beraber olalım. Şimdi hanımlar teyzeniz iki sıra yaptı. Bakın bir, iki, iki, dört, altı, sekiz, on, on bir fıstıktan iki sıra yaptık. Şimdi tekrar şuradan fıstığımızı kapattık. Onun üstüne bir fıstık. Hemen yanına. Bakın hemen yanına. Bir de şuraya. Şimdi teyzeniz üç tane daha yapsın. Tekrar sizlerle beraber. Şimdi üç tane yaptık. bir, iki, üç. Burada bitiriyoruz ve beş tane fıstık yapıyorsunuz. beş fıstık. Onun üstüne bir fıstık daha. Şöyle beş fıstığı tamamlayalım. Şimdi teyzeniz beş fıstık tamamladı. iki, dört, beş. Bakın burada bir, iki, üç. beş fıstıktan sonra bakın bunu kapatmıyoruz beşinci fıstığımızı. bir, iki, üç, dört, beş. Tam şuraya. Burada üç tane fıstığımız var. Geri buradan devam ediyoruz. Şunu kapatalım. Bakın şöyle. Buradan geri devam ediyorsunuz. Hemen onun yanına. Bir de şuraya. Üçünü beraber kapatıyoruz. Hanımlar teyzeniz şurayı yanlış yapmış. Yaşlılığın gözü kör olsun işte. Teyzenizin kusura bakmayın. Bak gelip buradan şimdi göstereceğim. Fıstığımızı kapatıyoruz burada. Bakın şöyle iki, dört, beş. beş tane fıstığımızı kapattık. Tekrar göstereyim. iki, dört, beş. beşinci fıstığımızı kapattık. Bakın şurada bir, iki, üç. üç tane fıstığımız kalıyor. Buradan Allah şükürler olsun, hamdolsun bu günlerimize ya Rabbim. Buradan şimdi fıstığımızı kapatıyoruz. Bakın burada beş tane var. iki, dört, beş. Bir zincir. Şöyle bakın. Şimdi doğru yaptı teyzeniz. Demin yanlış yaptım. Vallahi bazen aklım gidiyor. Devam ediyoruz. üç tane yapacağız. Şimdi teyzeniz başa geldi, geri dönüyor. Devam ediyoruz. Düze düz devam ediyoruz. Bakın her fıstığımızın üstüne aynen devam ediliyor. Üçünü birden kapatıyorsunuz. Geri buradan bir tane fıstık. Geri normal devam ediyorsunuz. Bakın bir şuraya, bir de şuraya. Ve üçünü beraber kapatıyorsunuz. İki sırada böyle öreceksiniz. Teyzeniz tamamlasın iki sırayı. Tekrar sizlerle beraber olur. Şöyle bir göstereyim, ondan sonra böyle bakın. Şimdi hanımlar tekrar bir teyzeniz anlatsın. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. on bir fıstık yapıyorsunuz. iki sıra yapıyorsunuz. bir, iki, üç örüyorsunuz. beş tane fıstık yapıyorsunuz. üç de buradan örüyorsunuz. iki sıra daha beyaz yapıyorsunuz. Şimdi ikinci sıramızı döndük. bir, iki, üç tane fıstık ördük. Şimdi yeşil fıstığımızı alacağız. Şey yeş-, yeşil ipimizi. Allah şükürler olsun. Hamdolsun bugünlerimize. Bakın. Buradan hemen şuradan bağlantısını yaptık. Şöyle ipimizi çekiyoruz. İpimizi kopartmıyoruz. Buradan bir tane fıstık yaptık. Tığımızın üstüne attık. Hemen yanından bir de şuradan üçünü beraber kapattık. Bir zincir, onun üstüne bir fıstık ve onu bırakıyoruz. Yeşil ipimizi bırakıyoruz. Geri beyaz ipimizi alıyoruz. Tığımızın üstüne atarak hemen yanına. Bakın tığımızda bir tane yeşil var. Bir de şuraya. Zaten yerleri belli.
Üçünü beraber kapattık. Ve şimdi üç tane beyaz yapacağız. Üç tane beyaz yapalım. Tekrar sizlerleyim. Hanımlar, sizden çok çok özür dilerim. Çünkü iki tane fıstık yapmam gerekiyordu. Ben üç tane yaptım, denk gelmedi. O yüzden iki fıstık yapın. Geri yeşil ipimi alayım. Tekrar ediyorum. Hakkınızı helal edin. Dediğim gibi yaşlılık, iki fıstık yapacağıma üç fıstık yaptım ve denk gelmedi. Siz iki fıstık yapın. O zaman tam denk geliyor. Yeşil ipimizi bağladık. Geri burayı zaten gösterdim. Sizin için geri söktüm. Çünkü bir tane fıstık fazla yaptığım için iki yapacağıma üç tane yaptım. Geri buradan bir tane yeşilimizi yapıyoruz. Bakın şöyle. Şimdi yeşilimizi bırakıyoruz. Beyazımızı alıp arası üç tane olacak. Tekrar saydım, arası üç tane. Ben gözüm üç tane görmüş şu kenarı, şurayı yanlış oldu. Şimdi teyzeniz tekrar göstersin. Bakın bir, iki, sonra modelimiz, sonra bir, iki, üç yapıp geri yeşil ipimizi alıyoruz. Şuradan hemen bağlantısını yapıp hemen yanına. Hamdolsun bu günlerimize ya Rabbi. Üçünü beraber kapattık. Geri bir tane yeşil ve yeşilimizi burada ipin üstüne atarak sonra kopartacağız. Bakın burada bir tane yeşiliniz var. Hemen onun yanına bir de şuraya, üçünü beraber kapatıyoruz. Ve devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi hanımlar, yeni bir arkadaşımız kanal açmış. Kanalın adı Melisa ile Yemek Saati. Tekrar söyleyeyim. Kanalın adı Melisa ile Yemek Saati. Ona abone olursanız, destek çıkarsanız çok sevinir. Yeni açmış. İnşallah hep beraber destek oluruz. O da iyi bir yere gelir.
Allah herkesin yolunu açık etsin. Herkes Rabbim onun rızkını ona göre veriyor. Hani ben sadece ben sadece ben demeyelim. Destek olalım. Hepimizin evlerinde internet var. Hepimiz internet, zaten o internet parası veriliyor. Geri buradan devam ediyoruz. Veriliyor. Yeni açanlara destek çıkalım hep beraber. Onlar da yükselsinler. Onlar da ekmeklerini kazansınlar. Allah kimseyi darda bırakmazsın ya Rabbim. Hiç kimseyi. Tekrar söyleyeyim. Kanalın adı Melisa ile Yemek Saati. Destek çıkarsanız, ona da abone olursanız o da çok sevinir. Geri dediğim gibi devam ediyoruz. Allah şükürler olsun, hamdolsun bugünlerimize ya Rabbim. Yalan dünya kime kalacak ki bize de kalsın. Bakın bir, iki, ikinci fıstığımızı yaptık. Bir de buraya. Ve şimdi istediğiniz rengi, teyzeniz kırmızıyla başladı. Siz istediğiniz rengi yapabilirsiniz. Bakın burada iki tane beyazımız var. Bir, iki fıstık yapmışız. İki beyaz var tığımızda. Hemen yeşilimizin ortasına. Bakın tam yeşilin ortasına kırmızı yaptık. Üçünü beraber kapattık. Bir zincir. Bir tane kırmızı yaptık. Aynı yere. Bakın şöyle teyzeniz biraz uzaktan göstersin. Aynı yere ve kırmızımızı bırakıyoruz. Geri beyazımızı aldık. Devam ediyoruz. Üçünü beraber kapattık. Şöyle bakın. Teyzeniz şuraya kadar gelsin. Bakın kırmızı ipinizi kopartmıyorsunuz. İçinden geçiyor. Bir, iki, üç tane kırmızı yaptık. Şey, beyaz yaptık. Hemen şuraya gene beyazımızı. Bakın şimdi iki tane beyaz var. Beyazı bıraktık. Kopartmayın. Şuradan kırmızıyı tığımızın üstüne atarak iki yeşil ortasına Allah şükürler olsun ya Rabbim. Çok şükür. Üçünü beraber kapattık. Geri bir tane kırmızı yapıyoruz. Geri aynı yere. Ve şimdi kırmızımızı burada kopartacağız. Beyaz ipimizi aldık. Bakın burada iki kırmızı var. Beyaz ipimizi aldık. Kapattık. Ve devam ediyoruz. Oradan kırmızımızı kopartacağız. Devam ediyoruz. Şimdi burayı tamamladık. Bakın kırmızımızı nasıl kopartacağız? Şöyle çevireceğiz. Şuradan bir düğüm ve kopartacağız. Bunu zaten içinden geçirerek şey yapıyorsunuz. Şimdi tekrar teyzeniz söylesin. on bir fıstık, iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. iki sıra beyaz. bir, iki, üç yapıyorsunuz. beş fıstık. Buraya geçiyorsunuz. bir, iki, üç. iki sıra beyaz. Bakın bir, iki fıstık yapıyorsunuz. Yeşilinizi yapıyorsunuz. Arası üç fıstık. bir, iki, üç. Geri yeşiliniz burada da iki fıstık. Ondan sonra dönüyorsunuz. bir, iki, üç. Çiçeğiniz oluyor. bir, iki, üç, dört. Çiçeğiniz oluyor. bir, iki. iki tane bu tarafta iki tane kalıyor. Böyle devam ediyorsunuz. Arasında iki beyaz. Şöyle modeli göstereyim. Arasına iki beyaz bakın. Gene modeliniz iki, iki sıra beyaz modeliniz devam ediyorsunuz. Ondan sonra kenarını işliyorsunuz. Şimdi teyzeniz küçük de bir kenarını göstersin. Kenarını şöyle bir örümcek yapıyorsunuz. Onun üstüne onun üstüne şöyle iki, üç, kendiniz nasıl istiyorsanız, tombul olsun diyorsanız dört olsun. Kapatıyorsunuz. Geri buraya bir tane örümcek, hemen şuraya bir tane örümcek kapatıyorsunuz. Böyle üç tane örümcek yapıyorsunuz. Eğer kenarını böyle örmek istiyorsanız. üç örümcek. Bakın bir, iki, üç. üç örümcek yaptıktan sonra şöyle küçük bir örümcek yapıyorsunuz. Şuraya geçiyorsunuz. Bakın.
Şuraya geçtiniz. Bir örümcek daha yapıyorsunuz. Öbür fıstığınıza geçiyorsunuz. Şöyle. Geri buradan devam ediyorsunuz örümceğinize. Aynı demin yaptığım gibi üç tane yapıyorsunuz. üç tane yaptıktan sonra arasını zaten gösterdim böyle. Bunu artık göstermeme gerek yok. Böyle üç tane, üç tane yapıyorsunuz. iki tane küçük örümcek aralarına giriyorsunuz. Ondan sonra şuradan dediğim gibi istediğiniz rengi, hangi, hangi rengi istiyorsanız, ama kırmızı da güzel yakışıyor. Şuradan bakın şu iki örümceğin ortasından bir tane fıstığınızı yapıyorsunuz. Fıstığı kapattınız. Onun üstüne bir fıstık. Onun üstüne bir fıstık. Bakın fıstığınızı kapattınız. Onun üstüne bir fıstık. Aynı yere, aynı yuvanın içine ikisini beraber kapatıyorsunuz. Ve ipinizi kopartıp şuradan geçiriyorsunuz. Ah, şunu diyeyim mi? Gerçekten bunu içtenlikle söylüyorum. Gençliğinizin kıymetini bilin. Teyzeniz hiç bilmedi. Bakın böyle üç tane yapıyorsunuz. Şimdi şöyle bir bırakalım. Allah şükürler olsun ya Rabbim, çok şükür. Şöyle teyzeniz biraz yakınlaştırdı. Bakın şöyle kenarını böyle üç tane fıstık yapıyorsunuz. İki küçük örümcek aralarından geri buraya devam ediyorsunuz. Arasında da bu fıstığı yapıyorsunuz. Şimdi teyzeniz geri söylesin. on bir fıstık iki sıra. iki sıradan sonra bir, iki, üç örüyorsunuz. beş fıstık iki, dört, beş, üç örüyorsunuz. iki sıra yapıyorsunuz. Ondan sonra modelinize geçiyorsunuz. Bakın bir, iki fıstık yapıyorsunuz. Yeşil. Arası üç fıstık, yeşil, bir, iki. iki sıra örüyorsunuz. Bakın bir, iki sıra örüyorsunuz. Geri aynı bir, iki beyaz bırakıyorsunuz ve modelinize devam ediyorsunuz. Şurayı saymayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedide bitiriyorsunuz. Yani yedi modelde bitiriyorsunuz. Ondan sonra iki sıra beyaz örüyorsunuz. Gene bir, iki, üç örüyorsunuz. beş fıstık, üç örüyorsunuz. iki sıra beyaz ve bitiriyorsunuz. Ondan sonra kenarını örüyorsunuz. Zaten teyzeniz şimdi gösterdi. Eğer böyle örmek istiyorsanız böyle örün. Yok biz değişik örmek istiyorsanız istediğiniz gibi örebilirsiniz.
Üç tane örümcek yapıyorsunuz. Bir örümcek yapıp şuraya batırıyorsunuz. Bir örümcek buraya. Ondan sonra gerisi dönüyorsunuz. Üç örümcek. Ay Allah şükürler olsun ya Rabbim. Yoruldu teyzeniz. Kenarda böyle işledim. İnşallah düzgünce size anlattım. Düzgünce size göstermiyorum ama düzgünce size anlattım inşallah. Model çok çok güzel, çok kolay, çok da kullanışlı. Ben kendi şansıma bayıldım. Bunu bilin. Hanımlar, şey, videomu kapatmadan önce sizlerden rica ediyorum. Teyzenizin kanalına abone olun ve desteklerinizi bekliyorum. beş yılın hatırı için sizlerden tekrar tekrar rica ediyorum. Abone olup üç dört dakikada olsa videolarımı açarsanız çok mutlu olurum. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Teyzenizi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.